Helikopter kazasında hayatını kaybeden Muhsin Yazıcıoğlu'nun helikopterine ilişkin İçişleri Bakanı Soylu'dan önemli bir açıklama geldi. Soylu, Meclis Dijital Mecraları Araştırma Komisyonu toplantısına katıldı. Önce başkanlığının çalışmalarını anlattı. Sonrasında milletvekillerinin sorularını yanıtladı. iki bin dokuz yılında Muhsin Yazıcıoğlu'nun şüpheli ölümü gündeme geldi. Kaza yeri tespiti çalışmalarının saat kaçta yapıldığı soruldu. Soylu, bugünkü teknolojik donanımla o zamankinin aynı olmadığını vurguladı ve Soylu bir gerçeği ilk kez açıkladı. Aynı helikopteri merhum Yazıcıoğlu'ndan sonra kendisinin kiraladığını anlattı. O seçimde biliyor musunuz bilmiyorum ama o helikopteri bir sonra kiralayan bendim. O helikopterle Of'tan Bayburt ve Gümüşhane'ye gidecektik. Yani oraya gidecekti ve sonra bize gelecekti. Biz o helikopterle gidecektik. Yani burada bu helikopterin kendi teknik eksikliği olabilir. Başka bir şeyler olabilir. Bu tartışmayı mahkeme esası itibariyle değerlendirilecektir.